Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı seriyi çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Muhammed Selim açılışını yaptı. Söylediği gibi Brawl Stars'ın altıncı seri kartları çıkmış. Onların açılış videosunu yapacağız.
Onu aldık. Bakın.
Evet, onu aldık. Kartların üzerinde ne var? Bu kim? Kim bu?
Ee, Surge.
Burada Surge var.
Bu Surge'un kost.
Yeni kıyafetiyle.
Bakın. Arkadaşlar şimdi.
Burada arkadaşlar Gale var. Sprout var.
Arkasında bak bir de Bull var.
Evet, bu var.
Rico, Gale ve Mortis.
Mortis'in yeni kıyafeti var.
Ha, bak baba burada üç tane baksana kostüm var.
Evet arkadaşlar, bu paket yüz yirmili değil yüz ellili, yani dört yüz elli tane kart çıkacak. Evet. Şimdi açılışını yapalım.
Açalım, ben açayım, ben açayım.
Hadi bakalım Muhammed Selim yapsın kutunun açılışı. Oğlum yırtma yırtma yırtmadan şöyle.
Oo.
Bak şurada bandı var. Heh. Yavaş yavaş, sakin.
Ver ver ver.
Evet arkadaşlar, altıncı seriyi kutudan çıkardık.
Dur bakayım.
Gördüğünüz gibi e,
Dur bakayım açık açık olan var mı? Şunu açacağım.
arkadaşlar kartlar böyle yeşilden sarıya doğru köşegen, e, böyle ovalleştirilmiş kenarları altıncı seri yazıyor. Efendim oğlum?
Altıncı seride yeşil tonunu seçmişler arkadaşlar.
Evet.
Yeşilden limon sarısına geçen bir renk kullanmışlar. Kartın
Barbarian Bull. Evet, bu geçen sezon Brawl Pass'ta gelen Bull. Ve bu bu sezon süper
şu şekilde Power Rangers'a benzeyen, zaten Ranger'mış bak
Bir tane daha bu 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 bu.
Süper Brock.
adı. Ranger Brock var.
Evet. Ne ne?
Hayır, biliyor musun Ranger Brock?
Hı hı.
Power Ranger.
Brawl Pass sezonunda gelen Brock.
Sekiz bit. Sekiz bit, sekiz bit.
sekiz bit Piper Colt.
Farkındaysanız serilerinde farklı renkler kullanıyorlar. İşte turuncular, morlar, şimdi yeşil kullanmışlar.
Arkadaşlar bakalım bu seride Gale ve en çok merak ettiğim Surge'ü görebilecek miyiz arkadaşlar?
El Primo'nun şöyle kostümleri var.
Biraz uzun sürebilir video çünkü yüz elli tane paket var. dört kişi açıyoruz. Dilara ablanız, İkra, ben ve Muhammed Selim.
Baba!
Ne efendim oğlum?
Baba, yeni sordu.
Spike ve Sandy.
Hadi bakayım.
Bak.
Sandy'nin mavi kostümlüsü.
Hadi lan, hani Surge mu?
Ay bırak onu bulma. Sen çıktı.
Hadi.
Hem de Mega Paladin.
Tamam gel göstereyim bir. Gösterelim.
Onu almam.
Arkadaşlar altıncı seride Surge çıktı gördünüz. Ve yeni kıyafetiyle Surge.
Onu biz. Bak biz onu açmıştık.
Arkadaşlar altıncı seri, daha önce açtığım video orijinal değildi.
Aa, sen
Bunlar orijinal altıncı seri.
Frank'in D J Frank çıktı.
Light Mecha Crow.
Aha, bana da çıktı.
Süper Ranger Bro.
Hadi.
Bu çıktı. Ya. Aa şey çıktı. Surge çıktı. Ama sana normal Surge.
Anne.
Ne güzel.
Tara. Ama Tara'nın da kostümlüsü.
Evet.
Anne Süper Ranger.
Ninja Tara.
Vay dostlar.
Süper
Evet arkadaşlar, altıncı seri açılışımız tüm hızıyla devam ediyor derken Tanuki Jesse çıktı arkadaşlar.
Ne?
Son kıyafeti Tanuki Jesse.
Sen Titanic gelmiş miydin baba?
Baba.
Yok, alacaktım da vazgeçtim, almadım.
Baba Tanik Jesse.
Ben de F F C şeyi var.
Aa, Muhammed Selim'e de Tanuki Jesse çıktı ve Colt çıktı.
Bana da Horus Bo çıktı.
Horus Ball.
Horse çıkmış da.
Oo.
Ne çıktı?
Mortis çıktı. Bo'nun da Gold'u çıktı.
Ma?
Oo, şey var, Rock Mortis çıkmış arkadaşlar.
Aa baba.
Vay, Rock Mortis. Uuu, Muhammed Selim'e Retro Nani çıktı bakın.
Bakayım.
Çok yeni bu kıyafet.
Muhammed'im aldı ondan.
Retro Nani.
Baba sen bilmiyor musun ben de onu niye aldım?
Hı hı, biliyorum.
Aa!
Ucuzdu diye aldın Retro Nani'yi.
Ne çıktı?
Rico'nun Guard'ı çıktı bak.
Vay, Guard Rico. Arkadaşlar kutunun üstünde vardı.
Baba sırçı
Guard Rico
Arkadaşlar
çıktı baba sırç.
çıkmış.
çok farklı kostümlerle var.
Bir tane daha mı çıktı?
altıncı seride bayağı kostümlü savaşçı koymuşlar.
Bir tane daha Surge çıktı arkadaşlar. Surge'ü bol bol bulduk.
Baba sırç.
Bayağı kostümlü savaşçı koymuşlar arkadaşlar.
Sırç.
Aa, bana yine Rico çıktı değil mi?
Vay be. Bayağı bir.
Anne anne seni Rico seviyormuş.
Hı hı.
Değil mi baba?
Evet.
Ben de Dragon, Knight, Jace ve Default Jace.
Defol mu?
Yes. Ha, Default.
altıncı seri bakalım bize Joker'i çıkarttırabilecek mi? Bakalım neler çıkacak arkadaşlar.
Baba.
altıncı seri hakkında yorumlarınızı çok merak ediyorum. Evet, demin ablan çıkarttı.
Bir tane daha çık.
Loaded Rico.
Arkadaşlar altıncı seri hakkında yorumlarınızı muhakkak yapın. Ben merak ediyorum. Sizler için iki tane aldım. Bir tanesini mikrofon bozulduğu için açtık ama kayıt esnasında sıkıntı olduğu için size gösteremedim. Bu ikinci kutu. Siz de bizim emeğimize karşılık bir like atabilirseniz çok mutlu oluruz. Evet, normal Nani çıktı.
Aa, bakın Piper'la
Gördüğünüz gibi. Evet.
Jackie miydi Kadir? C neydi?
Ne?
Jack.
Bak Jack'in şeyi çıktı,
Bu Jackie.
mister P Piper. Evet.
kostümleri çıktı. Şu Piper'ın kıyafeti de gelinliğe benziyor.
Evet.
Arkadaşlar, bizi ilk defa izleyen
Retro Nani.
Onu ben çıkarttım.
arkadaşlar kanalıma abone olurlarsa ve like atarlarsa çok sevinirim.
Baba.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Zaman zaman canlı yayın yapıyoruz. Aa, bakayım.
Jackie'nin
Arkadaşlar Jack'in son kostümü.
Bakın.
Burada.
Jack'in mor kostümü. Baba Jack elmasa dokundu, o da kafasına geçti.
Kırmızı burun Nita.
Ne? Ne? Nerede?
Çıktı.
Bu mu? Yok.
Arkadaşlar yedinci seri çıktığı zaman da hemen alacağız. altıncı seri şimdilik böyle. Çok büyük bir like gelirse bir kutu daha alır açarım sizler için.
Baba.
Ama güzel bir like gelmesi gerekiyor.
Baba ne yapalım? Baba ne yapalım biliyor musun?
Ve videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum arkadaşlar.
Baba ne yapalım biliyor musun? Baba ne ne başında bunları he- arkadaşlar hediye edelim.
Sürprizlerle dolu bir video. Hı hı. Tamam. <laughs>
<laughs>
Dur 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 dağıtma. altıncı seri biraz kalabalık oldu. O yüz elli tane kart
Normalde ne çıktı?
Anne bir tane daha normalden çıktı bakın.
paket var çünkü. Sanırım bakkallarda bu paketlerin bir tanesini, yani şöyle kapalı halini elli kuruş mu ikra? Bir elli kuruş mu yirmi beş kuruş mu?
Yeri elli kuruş, elli kuruş.
Yani şu şekilde.
D J Franklin şey çıktı.
Aa, D J Frank.
Sen de.
Sen, Sandy ve El Primo.
Oo.
Anne.
Şu şekilde arkadaşlar. O, girelim. Şu şekilde elli kuruşa satıyorlar marketlerde. Yani marketlerde derken mahalle arası bakkallarda.
Mört. Dört. Dört, mört, dört.
Bunları büyük marketlerde bulamazsınız.
yirmi beş kuruşa da satan var, elli kuruşa da satan var.
Anne ya.
İkra'nın okul kantininde bulmuştuk biz değil mi ilk önce?
Aa, Spike'ın pembesi geldi.
Aa!
Sakura Spike.
Bakayım.
Aa!
Arkadaşlar yıldız biriktiriyorum. Light Mecha Bo alacağım.
Ya.
Çok seviyorum o kostümü.
Raj Martis.
Vay.
Aa! Aa, çok güzel
Ne?
B
konuşuyor.
Oo Bibi.
C D P G.
B B B B.
Evet, bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Bakalım başka neler çıkacak acaba? Buradaki seriyi mi tamamlayasak? Üstünde beş yüz birden dört yüz altmış bire kadar
Hayır, kırma.
Sana.
yazıyor ya.
Oha!
Ne çıktı?
Onu mu yapsak?
Ultra Drider Jackie.
Yeni Jack.
O zaman. Baba Barley.
Barley'e yeni kostüm neden getirmiyorlar acaba? Barley'i unuttular bence.
Hiç kimse Barley kullanmadığı için.
Bence de. Hay baba.
Niye? Aslında güzel oluyor. Soygunda falan çok etkili.
Baba. Baba hangi Brock daha güzel?
Hı?
Hangi Brock daha güzel?
Bu.
Bence bu.
Evet arkadaşlar, çok merak ediyorum altıncı seri hakkındaki yorumlarınızı. Ee, bütün kıyafetler son çıkan bütün her şeye eklemişler. Diğeri gibi beşinci seri gibi eksik bırakmamışlar. beşinci seride Gale çıkmıştı ama Gale'ı koymamışlardı. Bunda Gale var bolca.
Baba hangi hangi en Brock daha güzel?
Hı?
Hangi Brock daha güzel?
Bilmem.
Ben, ben bunu bölüm.
Aa, Gale var bolca dedik ama hiç Gale çıktı mı lan?
Bir tane var. Bir tane çıktı.
Bir tane mi var? Diğer kutuda çıkmıştı değil mi? Oradan aklımda kaldı.
Hayır, iki tane Gale var. Bir tane Gale'ın kostümü, bir tane de Gale.
Ne bu?
Baba iki tane çıktı. Ablam şaka yapıyor.
İki tane mi çıktı Gale? Ha.
Bir tane bir tane Gale'ın kostümü, bir tane de Gale.
Ne çıktı?
Puerto Rico.
Bana da çıktı Guartico.
Bana da eski El Primo çıktı.
<laughs> Eski El Primo mu? <laughs> El Rundo El Primo.
Ellerim.
Rudo Primo.
Aa baba, bunu niye göstermiyorsunuz?
Gösterdik. Bak.
Beach, Beach Block, Nita Shiba, Barley Red Wizard.
Yeni Max. Tanuki Jesse.
Baba Barney'nin bir sürü kostümü var, sen ne diyorsun?
Ya.
Barley'nin red var, şey büyücü var, normal şey var, sersemler.
Ayıcığını seven var.
Evet arkadaşlar, bu şekilde açılışımız devam ederken bir taraftan da bakıyoruz acaba Joker çıkacak mı çıkmayacak mı diye.
Büyücü var.
Bizde şans yok, çıkmaz yani. Carl. Ne oldu? Ne?
Yok öyle.
Hadi canım, Joker'miş.
Baba! Ne çıktığına inanamıyorum.
Aa, kart mı bitti? Ne çabuk. Ne bitmemiş daha.
Baba sen ne çıktığına inanabiliyor musun?
İnanamıyorum, ne çıktı? Oo.
Peki peki peki.
Tik. Tik tik.
O tiki yapamamışlar değil mi? Kafasını biraz incecik yapmışlar.
Evet, kafasını biraz küçük yapmışlar Tik'in. Nedense bilemiyoruz.
Yok. Yok bence. Normal de
Ama çok şişko yapmışlar.
Arkadaşlar acele ettik. Sizler için altıncı seriyi bir an önce açıp yayınlamak istiyorum. Heyecanlıyım ben de.
Firması neden var?
Hı? Bilmiyorum ki kimin ürettiğini yazmıyorlar kutunun üstüne. Yazsalar aslında bir iletişime geçerdik. <laughs> Ama içine hiç Joker koymuyorlar maşallah.
Baba yeni, baba yeni aç, yeni açma yöntemi baba bak.
Kaç kutu açıyoruz? Heh, olmadı.
Oldu bak.
Ama bunda şey Gale çok az çıktı. Bir önceki kutuda Gale daha çok çıkmıştı.
Değil buldum.
Göster bakayım.
Şimdi kostümü değil normalde.
Abla bak.
Bak.
Ha, orada.
Baba. Baba bak, ben de bir tane yöntem buldum, kart yırtma yöntemi bak. Arka, bakın arkadaşlar, ben de bir kart yırtma yöntemi buldum. Baba bak. Bak.
Bakayım. Aa, öyle mi yırtıyor? Aa, Gale.
Hani bakayım bakayım bakayım.
Gale çıktı. Onu niye hemen atıyorsun? Gale'ı göstereyim. Bu da Brawl Pass'la beraber geçen sezon gelen Kromatik Gale. Evet arkadaşlar, altıncı seriden hala var.
Arkadaşlar. Elif.
Bunları açmaya devam ediyoruz. Video dediğim gibi biraz uzun olabilir.
Didem. Didem şimdi.
Çünkü yüz elli paket var. Daha önce yüz yirmi paket koyuyorlardı bir kutuya.
Didem.
Artık yüz elli paket var.
Didem. Bak sen sen Brawl Stars'ta Beni kıskandırıyordun emsim var diye, ben bana da ems çıktı.
Sen buradan Didem'e mesaj mı gönderiyorsun?
Evet.
<laughs> İyi yapıyorsun.
Brock'un anne çıktı.
Brock'a Nani mi çıktı?
Hı?
Hmm. Vay. Arkadaşlar altıncı seri çok hızlı bir şekilde daha internete düşmeden biz aldık.
Baba bakın. Hayır değil.
Ama şimdi internete düşmüş, baktım. Ama bunlar orijinal kartlar arkadaşlar. Diğer altıncı seriyi biz açtık ama onlar orijinaller değildi. Kıyafetlerinin en boş halini koymuşlardı. Bunda
Baba.
altıncı seride altıncı seri orijinal olarak geçiyor bunlar.
Arkadaşlar bakın karta ne yaptım.
Yamultmuş. Bunlar orijinal kartlar olarak geçiyor arkadaşlar.
<laughs>
Bu seriden devam edeceğiz. yedinci seride de yine böyle devam edeceğiz. Başka bir kart serisi almayacağım artık. Çünkü sadece bu seriyi alacağım. Ee, söylediğim gibi çok güzel bir like gelirse bu videoya bir kutu daha alırım arkadaşlar.
on tane alırız. on, on kutu alırız.
Neler çıkacak bakarız. Acaba Joker'i bulabilecek miyiz?
Hayır baba, on kutu alırız.
Onu da aramış oluruz.
Dur ben Joker çıkmış gibi sana şaka yapayım.
Öyle şaka mı olur lan? Önceden söyleyerek. Joker çıkmış gibi sana şaka yapayım diye.
Joker çıktı.
Aa, kesin Joker'dir. Vay, Surge. Surge çıkmış. Bol bol Surge çıktı arkadaşlar. Surge'ün yeni kıyafeti de çıktı.
Sört. Bu sört hiç çıkmamıştı. Bir sürü tek tek sört çıktı.
Evet, bir sürü Surge çıktı.
Baksana baba.
Bakalım kaldı mı?
Bak parmağımı çeviriyorum ki böyle. Sonra durduruyorum ki hepsi sört oluyormuş kartların.
Hadi hadi bunları aç. Bak bak bak.
Bu altta daha bir sürü var.
Açılmayanlar var. Evet. Bu açılmayanları da açalım.
Kartları yere atalım mı baba?
Atma atma.
Arkadaşlar şimdi pa- parmağımı sallayacağım ve buraya bir search gelecek.
Gelmedi.
Ve evet.
Gelmedi.
Geldi. <laughs> Evet. Aa, bakın orada Surge var. Aman dikkat edin. Devam ediyoruz. Buradan böyle böyle derken.
Oh.
Evet. altıncı seride bakalım açmadığımız kaldı mı?
Bu bir sürü var.
Burada bir tane kalmış Muhammed senin. Burada kalmış, burada kalmış. Al bunları aç.
Baba sana bir kart.
Evet, yavaş yavaş sanırım bitiyor. Açmadığımız kart kalmıyor.
Bitmiyor, bitmiyor baba, altta baksana üç tane var.
Var mı hala? Oo, Gale çıktı bunda da.
Baba bak altta da dört tane var.
Ama Gale'ın yeni kıyafeti çıkmadı bunda.
Evet.
Evet. Oo, bak bak çokmuş daha.
Evet. Daha baba bak daha var.
Bir sürü altıncı seri kartımız oldu.
Bir sürü var, bir sürü, bir sürü.
dört yüz elli, dört yüz elli, dokuz yüz tane altıncı seri kartımız var artık.
Dü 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 dü. Bir tane daha buldum.
Bunlarla ilgili bir oyun daha çekebiliriz. altıncı seri. Arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz.
Baba bugün şey yapabilir miyiz?
Ne yapalım?
Kartları ya şuraya döküp öyle bir video çekebilir miyiz?
Tamam.
Sonra oradan bulmaya.
Tamam. Olur, yaparız.
Bak bir sürü kart var daha.
Evet, hadi bunları da açalım hızlıca.
Öyle öyle. Baba hızlı açmıyorum. Yavaş açıyorum.
Yavaş yavaş mı açalım?
Zaten azıcık kart kalmış.
Ya.
Aa, baba bak.
Aa bak.
Sen buna bak.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ben nasıl tutuyorum?
Eline mi yapıştı?
Bak nasıl tutuyorum.
Aferin sana.
Bakın arkadaşlar ne çıktı. Baba ben bunu odamın duvarına yapıştırabilir miyim?
Tamam yapıştır.
Dur. Gideyim hemen yapıştır.
Git git hemen yapıştır hadi. Hadi odanı duvarı.
Bu kartları bitirsin mi?
Tamam hadi o, çabuk.
Sonra yapıştırırım.
Tam sonra yapıştır o zaman. Evet.
Şöyle bakayım.
Aa çıktı bakın.
Ne çıktı?
Gale'ın yeni kostümü de burada.
Aa, Gale çıktı. Aa, yanlış çıktı. Ay yırtıyorum hemen ya.
Surge. Gale arkasından hemen Surge çıktı.
Nasıl bu şort?
Güzel bir Surge. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Siz abone olup like attıkça ben bu kartların serisi her geldiğinde açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Mesela.
Kendinize çok iyi bakın. altıncı seri hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye. At baba üstümü kartları.